Çocuklar merhaba. Bu hafta artık çokgenleri bitireceğim. MUBA'dan 220'ye kadar çözmenizi istemiştim. Bu sayfada 221. Alan, çevre, kenar ilişkisiyle ilgili sorular. Bununla ilgili bir kural var. Hem o kuralı öğretmek istiyorum hem örnek sorular çözmek istiyorum. Şimdi soru birden başlıyorum sayfa 221'deki. Kenar uzunlukları birer doğal sayı, çevresi 40 cm olan dörtgenin bütün açıları dik açıdır. Şimdi bütün açıları dik açıysa biliyorsunuz ya kare olacak ya dikdörtgen olacak. Buna göre bu dörtgenin alanı en fazla kaç santimetre kare olabilir? Alanın büyük bir değer olabilmesi için sayıların, yani en, boy gibi sayıların yakın seçmeliyiz. Şimdi en yakın seçebildiğimiz, birbirinin tıpatıp aynısı seçebildiğimiz kare var. Çevresi 40 santimse dört kenarının toplamı 40 sa biliyorsunuz 40'ı 4'e bölersem 10 santim, 10 santim ve 10 santim düşüyor bütün kenarlarına. Alabileceği alanın en büyük değer 10 çarpı 10'dan 100 santimetre kare. Bir daha tekrarlıyorum. Dörtgenlerde alan hesaplarken alanın büyük çıkması için, fazla çıkması için uzun kenarla kısa kenarı mümkün olduğunca birbirine yakın söylemeliyiz. Onun için ben buradan yakın söylemek için kareyi aldım bu soruda. Geldim aşağıdaki soruya. Kenar uzunlukları birer doğal sayı, çevresi 24 cm olan dörtgenin bütün açıları dik açıdır. Yine kare ya da dikdörtgenden bahsediyor. Şimdi yine en fazla diyorsa 24'ü 4'e böleceğim, kare alacağım. Ama bu sefer en fazla demiyor, en az diyor. O zaman bu sefer dikdörtgen alıyorum çocuklar. Ve ben dikdörtgenin mümkün olduğunca uzun kenarıyla kısa kenarını birbirinden ayrı yerlerde seçiyorum. Şimdi çevresi 24 ise iki uzun ve iki kısa kenarının toplamı 24 olursa bir uzunla bir kısa kenarının toplamı 12 olur. 24'ün yarısı 12. Toplamları 12 olabilecek birbirine çok uzak sayılar ne var? Kısa kenara 1 santim verirsem 12 olması için uzun kenara da 11 santim veririm. Aynı şekilde buraya da 1 santim, buraya da 11 santim. Ve çevresini topladığımızda 24 santimetre çıkıyor. Şimdi alanını soruyor, dörtgenin alanı. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımıdır. 11 çarpı 1'den 11 santimetre kare alanıdır. Alanı 32 santimetre kare dörtgensel bölgenin çevre uzunluğunun alabileceği en büyük değer nedir diyor. Şimdi alanı 32 ise kısa kenarla uzun kenarın çarpımlarının 32 çıkması lazım. Birden başlıyorum. 1 olursa 1 çarpı 32, 32 olur. Eğer kısa kenarı 2 ise 2 çarpı 16, 32 olur. Daha sonra 3 düşünüyorum. 3 ile hiçbir sayının çarpımı 32 değil. 4 düşünüyorum olmuyor. 5 olmuyor. 6 olmuyor. 7 olmuyor. 4 kere 8 32 değil mi? 4 kere 8. 4 çarpı 8 32. Alabileceği en büyük değer diyor. Şimdi kısa kenarına 1, uzun kenarına 32 dersen çevresi 1 ile 32'nin toplamı 33. Yani bir kısa ile bir uzunun toplamı 33. Ama bunlardan ikişer tane olduğu için 33, 33 daha 66. Bir de bundan yapalım. 2 ile 16 yani bir kısa ile bir uzunun toplamı 18. 18'den ikişer tane var. O zaman 36. Yani şıkları 36'yı da koymuşlar. Aynı şekilde 4, 8 daha 12. 12'nin iki katı 24. Bunu da koymuşlar ama özellikle en büyüğünü sorduğu için ben 1 ile 32'yi aldım.
Kenarları kısa kenarına 1, uzun kenarına 32 aldım ve cevabını 66 buldum. Dördüncü sorudayım. Alanı 60 santimetre kare, kenarları birer doğal sayı olan dörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğunun alabileceği en küçük değer. Yine alanı 60 olacak şekilde sayılar veriyorum. Başlıyorum. Şuraya kenara versem görür müsünüz? Şöyle çekeyim mi? 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12, 6 çarpı 10. Olabilecek bütün olasılıkları verdim. Bir önceki soruda en fazla değeri soruyordu. En fazla değer deyince 1 ile 60'ı almıştık. Şimdi en küçük değer deyince bunu alacağız çocuklar. Kısa kenarına 6, uzun kenarına 10 desem, 6 ve 10 desem, burası da 6 ve 10 çıkacak. Toplamı 16, 16 daha 32 santimetre. Bu sefer alanı vermiş, çevreyi soruyor. Onun için toplama yap. Birim karelerle oluşturulan ve alanı 18 birim kare olan dörtgensel bölgenin olabilecek çevre uzunluğu en çok ne olur diyor. Şimdi çarpımları 18 olacak şekilde 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6 var. Bu soruda en küçüğü almıştık, sormuştu. Ben de 3 ile 6'yı almıştım. Bu soruda en büyüğü soruyor. 1 ile 18, yani birbirine olabildiğince en uzakları alıyorum. Kısa kenarı çok küçük. Uzun kenarı da alabileceğimin en büyüğünü aldım. Buradan 1, burası da 1, 18, karşısı da 18. Topluyorum çevresi için. 18, 18 daha 36, 37, 38. Çevresi 38 birim. 6'dayım. Birim karelerle oluşturulan ve alanı 6 birim kare olan bir şeklin çevresi en fazla net. Aynı soru tipi çocuklar. 6 oluşturacağım şimdi. 1 çarpı 6, 2 çarpı 3. En fazla dediği için ben bunun en fazlasını şunu alıyorum. Yani 1 artı 6 artı tekrar 1 tekrar 6. Toplamları da 14 birim çıkıyor. 7. sorudayım. Çevresi 12 santim olan bir karenin, şimdi kare çiziyorum bir tane. Çevresi 12'ymiş. Biliyorsunuz 12'yi 4'e bölersem çok rahat bir kenarın uzunluğunu bulabilirim. Buldum. Kenarları 3'er santimetre. Kenar uzunlukları 2 katına çıkarılırsa. Şimdi 3'ün 2 katına çıkarıyorum. Yani karemiz büyümüş oluyor biliyorsunuz. 6, 6, 6 ve 6 oldu. Bunun alanının kaç birim kare olacağını soruyor. Cevabım 6 kere 6'dan 36 birim kare. Çevresi 8 santim olan bir karenin. Daha küçük bir kare bu çocuklar. Daha küçük çizdim. Çevresi 8 dediği için her kenarına 8'i 4'e böldüm. 2'leri yazdım. Şimdi kenar uzunlukları 3 kat arttırılırsa. Şu arttırılırsa kelimesi çok önemli. Direkt 2 katına çıkarılırsa dediğinde 2 katını alıyorsunuz. Ama 3 kat arttırılırsa deyince önce 2'nin 3 katını alıyorsunuz 6. Sonra 2'nin üstüne bu 3 katı ekliyorsunuz.
Yani 8. Şimdi 8 olarak düşünürsem alanı çok büyük bir kare olacak bu tabii ki. Şöyle 8, 8, 8, 8'den 8 kere 8 64. Tam da ortasına denk geldi benim en sevdiğim cinsten. Alanı 40 cm kare ve kenar uzunlukları birer doğal sayı olan dörtgensel bölgenin. Şimdi hiçbir sayının aynı sayıların çarpımı 40 olamaz. Yani 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 diye gidiyor ya. 6'nın karesi 36 küçük kalıyor 40'tan. 7'nin karesi 49, o da büyük kalıyor. Onun için bu bir dikdörtgen olmak zorunda. Şimdi dikdörtgenlerde sayı veriyoruz. Yine alanı 40 olacak şekilde 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 3 olmaz çocuklar, 4 çarpı 10, 5 çarpı 8. Olabileceklerin hepsini verdim çünkü 6 ile bir şey yok, 7 ile yok. 8 ile tekrar başa dönüyor, 8 çarpı 5'e dönüyor. Şimdi çevresini sorduğu için kısa kenarına 1, uzun kenarına 40 desem 41. 2 tane uzun kenar, 2 tane kısa kenar olduğu için 41, 41 daha 82. Ama burada 84 var. Büyük ihtimal bu olmayacak. Ama şunları denemek istiyorum. 2 ile 20'nin toplamı 22. 2 katı 44. Bu oldu. 4 ile 10'un toplamı 14. 2 katı 28. Bu da oldu. 5 ile 8'in toplamı 13. 2 katı 26. Bu da oldu. Ve 9 tane soru vardı bu alan çevre kenar ilişkisinden. Bu 9 tane soruyu bitirdik. Şimdi mutlak başarı testi yeni nesil sorular biliyorsunuz. Bu yeni nesil soruları da çözelim. Bu konuyla ilgili yeni nesil soru daha çözmedik çünkü. Yukarıdaki kutunun içinde birbirine eş 4 santim uzunluğunda 63 tane çıta bulunmaktadır. Bu çıtalar sadece uç uça birleştirilerek aşağıdaki bir kısmı görünen düzgün çokgen oluşturulmuştur. Şimdi bu ifade önemli. Düzgün çokgen dediyse 8x artı 2 eşittir 6x artı 42 olması lazım. Çünkü bütün iç açıları düzgün çokgenlerin birbirine eşittir. Buradan çözersek 2x eşittir 40, x eşittir 20. X yerine 20 koyarak çözelim. Kaç derece bulacağız iç açıyı? 8 çarpı 20'den 160, topladığım zaman 162. İç açısı 162 derece. Şöyle devam ettirirsem, dış açıyı bulmayı seviyorum ben bu konuda. 180'den 162'yi çıkarırsam 18 derecede dış açıyı buluyorum. Burası da 18 derece. Buna da dış açı yazdım. Kaç kenarlı olduğunu bulmam lazım şimdi. 360'ı şuraya yazdım. 360'ı kenar sayısına böldüğümde dış açıyı bulmam lazım. Yani 18 dereceyi. 360'ı 18'e bölünce cevap 20 olur. Yani 20 kenarlıdır bu çokgen. Şimdi 20 kenarlı çokgende 160 santim, çevresi 160 santimmiş. 20 tane kenar varmış. 160'ı 20'ye bölüyorum. 160'ı 20'ye böldüğümde her kenarın 8 santim olduğunu buluyorum. Her kenarın uzunluğu yazdım buraya. Her kenarın uzunluğu. Çıtaların bir tanesi 4 santimdi uzunluğu. O zaman kenarın bir tanesini oluşturmak için 2 tane çıta kullanmış.
20 tane kenar var. Her kenara 2 tane çıta kullanırsa 20 çarpı 2'den 40 çıta gider. 40 tanesi kullanılır. Kaç tane kalır deseydi 63'ten 40'ı çıkartırdım ama öyle bir şey sormamış, hiç gerek yok. Bir sonraki sorudayız. Yukarıdaki bir çokgenin belli bir kısmı çizilmiş, görünümü verilmiştir. Çokgen düzgün çokgendir. Şimdi düzgün çokgense bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Bütün kenarları eşitse 9 derece ise buradaki dar açının uzunluğu da 9 derece. Buraya da 9 derece yazdım. Şimdi 9 dereceleri toplarsam 18, 180'den 18'i çıkarırsam şuradaki geniş açıya 162 derece kalıyor. Bir önceki soruda da 162 değil miydi? Evet. İç açısı 162 idi. O zaman bu 20 kenarlı, biraz önce bulduk. LM uzunluğu, LM dediği yer kenarlardan bir tanesi. Kenarlardan bir tanesi 7 santimse 20 kenarlıysa çevresini soruyor büyük ihtimal. Çevresi 140 santimetre. Alttaki sorudayım. KLMN karesinin alanı 144. Şimdi karenin alanı verildiyse şöyle düşünüyoruz. Çarpım tablosunda hangi sayıyla tekrar kendisini çarptığımızda 144 çıkıyor. Yani şey gibi 36 gibi, 49 gibi, 64 gibi, 81 gibi düşünün. 12 ile 12'nin çarpılmasında. Yani bu kenar 12, bu kenar 12. Sorumda ne soruyor? PTRS dörtgeninin alanı. PTRS. Ortadaki dörtgenden bahsediyor. O da eşkenar dörtgene benziyor çocuklar. Yatayını çizdim. Dikeyini çizdim. Eşkenar dörtgenin alan formülünde E çarpı F, yani köşegenler çarpılıyor. Bulunan sonuç 2'ye bölünüyordu. Bu köşegenleri hesaplamak için ama tamamı bunun 12. 12'yi kaça bölmem lazım biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4'e bölmem lazım. 12'yi 4'e bölersem şu kısa köşegene, daha doğrusu her yere baştan aşağı 3 düşecek. Kısa köşegenimde 3, 3 daha 6 çıkacak. Şimdi bu köşegenimdeyim. Direkt 12'yi 2 eşit parçaya bölmüşsünüz gibi düşünün. 6, 6 yani 12. 12 çarpı 6 bölü 2'den cevabım 36 santimetre kare çıktı. Dördüncü sayfaya da, dördüncü soruya devam ediyorum çocuklar. Şekildeki A, E, B doğruları, noktaları doğrusal, A, B, C, D yamuk, paralel kenardır. Şu bir paralel kenarmış. Şeklin tamamına baktığınızda o da yamukmuş. AE yani burası EB'nin iki katı. DC 8. Şimdi DC'ye 8 yazdıysam paralel kenardan karşısına da 8 yazarım. EB'nin iki katını aldığımızda 8 çıkıyormuş. Hangi sayının iki katı 8 diye düşününce 4. Daha sonra EBC üçgeninin alanı, bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Yani 4 çarpı bu çizdiğim h bölü 2 eşittir 12 santimetre karedir. Buradan 2h eşittir 12, h eşittir 6 çıktı. Yüksekliği buldum. 6 santimetre.
ABCD yamuğunun alanını soruyor. Yamukta ikiye bölmek sadece yok. Taban çarpı yükseklik. Yüksekliği isterseniz içeriden çizebilirsiniz. İsterseniz dışarıdan, aynı yükseklik yani. Taban 8, yüksekliğim de 6. Cevabım 6 keresi A, yamuğun alanını soruyormuş. Paralel kenarın kenarı 8'di. Burası da 4'tü. 8 ile 4'ü topluyorum. 12. Alt taban 12. Üst taban da 8. 12 artı 8 eşittir 20. Alt taban artı üst taban. Çarpı yüksekliğim 6 bölü 2. Buradan 2 ile 20 sadeleşirse ABCD yamuğunun alanı 60 cm kare çıkar çocuk. Geldim bu soruya. Yamuksal bölge şeklindeki bir tarlanın kenarları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Paralel olan kenar uzunluklarından, şimdi yamuksal bölge diyor. Bir tane yamuk çiziyorum şöyle. Paralel olan kenarlarından bunlardan bahsediyor. Alt tabandan ve üst tabandan. Uzun olanı kısa olanının 5 katı. Şuna x dedim. Bu da onun 5 katı olduğu için 5x dedim. Paralel olan kenarlar arasındaki en kısa uzaklık da 50 metre. Dik olanı söylüyor. Yani yükseklikten bahsediyor. Bu da 50 metreymiş. H eşittir 50 metre. Buradan alanı hesaplamaya kalkarsak kaç dönüm olabilir diyor zaten. Alt tabanla üst tabanı toplayacağız. 6x çarpı yükseklik bölü 2. 6 ile 2 sadeleşirse 3 çarpı 50'den 150x. Şimdi 150'nin bir dönüm yaklaşık 1000 metrekaredir. Bunların hepsi dönüm cinsinden. Bunların hepsini metrekareye çevirirsem 1, 2, 3 tane 0 eklemem lazım. İlk hakkımı virgülü düşürmekte kullanıyorum. 125, 1, 2, 12.500. Bunu da 14.500. Bunu da 13.500. Bunu da 15.500 yapıyorum çocuklar. Yani 150 ile x'i çarptığımda şıklardan hangisini elde edebilirim diye soruyor. Şimdi ben 150'nin 10 katına değil 100 katını alsam 150 çarpı 100'den 15.000 çıkar. Bu olmaz. 9 katını alsam 150'nin 1350. Hatta 9 katını değil 90 katını diye düşünelim. O zaman tutturabildiğim şık B şıkkı. Şıklardan gizerek yaptım. 150'nin katlarını düşündüm. Diğerlerinde olmuyor çünkü. Şunda da olmuyor. B şıkkında 9, 90 katı olarak tutturabiliyorum. 6. soruda şekildeki ABCD dikdörtgen F noktası, yani şu F noktası orta noktaymış. EG'nin 2 olduğunu söylemiş. ABCD dikdörtgenin alanı 112. Bütün dikdörtgenin alanı 112'ymiş. Şuradaki üçgenin alanı da 8'miş. Şimdi üçgenin içine DEG üçgeni dediği yer DEG, şunun içine 8 yazıyorum. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban, bu keyfine bakan üçgen düşmek üzere. Bunun yüksekliği dışarıdan çizilmiş. Şu yükseklik, yani 2 çarpı yükseklik bölü tekrar 2'den, üçgenlerde mutlaka 2'ye bölmek lazım. 8. İkiler birbirini götürürse yüksekliği 8 buldum. Bu yükseklik aynı zamanda dikdörtgenin kısa kenarı biliyorsunuz. Şimdi dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarını çarptığımda, yani 8 çarpı AB yaptığımda 112 çıkıyormuş.
Direkt 112'yi 8'e böleyim. 112'yi 8'e böldüğümde 14 santimetre çıktı AB. Bana nereyi sormuş bir daha bakayım. DCF'yi sormuş. DCF'yi tarıyorum çocuklar. Burada da bir üçgen var. Dik üçgen. Dik üçgenin 90 derecesini yerleştirdikten sonra dik olan kenarları çarpıp 2'ye bölünce bulabiliyorsunuz. Şimdi AB dediğim dikdörtgenin uzun kenarı. Buldum onu. 14'ü yazdım. Şurada kısa kenarı bulabilmek için ya da üçgenin dik kenarlarından birini bulabilmek için 8'i 2'ye bölmem gerekiyormuş. 4 4 diye. Buradan sonrası kolay artık. Dik kenarları çarpıyorum 14 çarpı 4 diye. Sonra da 2'ye bölmem lazım. Çünkü üçgenlerde 2'ye bölmek var. Bakın her seferinde tekrarlıyorum. Bunu çok unutuyorsunuz çünkü. Cevabım 28 santimetre kare çıktı. Altındaki sorudayım. L, M, P noktaları doğrusal. K, L, M, N bir karedir. Kare olduğu için bütün kenarları birbirine eşit. Şurada da bir eşitlik vermiş. Bunu yazmak istiyorum. NL köşegeni, şu köşegen. Bir tane daha köşegen çizebilirim hatta. İki köşegeni vardır çünkü karenin. Bu da. Burada bir üçgen oluşturdum. Bu benim işime yarayacaktır. Bu köşegen bu köşegenle eşit uzunluktadır. Karede ve dikdörtgende köşegenler eşit uzunluktadır. MP'ye eşitmiş. Şimdi bu köşegene böyle çift çizgi koydum. MP'ye de çift çizgi koydum ki benim işimi zaten halletmiş durumda şu an. Köşegen kareyi açıortay olarak 90'ı, yani şuradaki 90 dereceyi 45-45 böler çocuklar. 45-45'ini yazdım. Karenin bu tarafı 90 ise bu tarafı da 90'dır. Ve ben burada oluşan, şöyle kırmızıyla yapayım bakın. Burada oluşan üçgenin şu açısını 90 artı 45'ten 135 buluyorum. Yazayım şuraya da 90 artı 45'ten 135 buluyorum. İkiz kenarlığı kendileri vermişler. Köşegenle kenar eşit olduğu için 180'den 135 çıkarsa 45 kalır. İki dar açı 45 eşit 45'e eşitse 45'i 2'ye bölersem açıların her birine 22,5 düşer çocuk. 8. sorudayım. ABCD bir yamuk, BD bu yamuğa zıt bir köşegendir. AB 15. Aşağıya 15 santim olduğunu yazdım. Üst tabanın 7 santim olduğunu söylüyor. Onu da yazdım. Alanları farkı 44 santim. Şimdi alanları farkını bulmak için ABD üçgeni dediği üçgen bu. Bir yükseklik çizmem lazım. Yüksekliğin olmadığı yerde alan hesaplaması asla yapılamaz. Bu yüksekliğe H harfini verdim. Bunun yüksekliğini hesaplıyorum. 15 çarpı H bölü 2. Bununkini hesapladım. Şimdi geldim tepedeki üçgene, yani şu üçgenin alanını hesaplamaya. Bu sefer tabanı 7 alacağım. Bu ters durmuş bir üçgen çünkü. Yükseklik yine şurada bittiği için ucu. Yükseklik yine H. Yani 7 çarpı H bölü 2. Bunların farkı, alanların farkı 44 santimetre kareymiş. Bu cebirsel ifadelere benzedi çocuklar. Direkt 15'ten 7'yi çıkardım. 8h bölü 2 eşittir 44. 8'i 2'ye bölebilirim. 4h eşittir 44.
Her iki tarafı 4'e böldüğüm zaman h buradan 11 çıktı. 11 santimetre. Yüksekliği bulduktan sonra bana alanı soruyor. Yamuğun alanı alt taban artı üst tabandı. 15 ile 7'yi topladım 22. Yüksekliği biraz önce buldum 11 bölü 2 formülden var. 2 ile 22'yi sadeleştirdim. 11 ile 11'in çarpılmasından cevap 121 çıktı. Yukarıdaki şekilde bir odanın tabanına döşenen eş mavi renkli eşkenar dörtgen şeklindeki fayanslar gösterilmektedir. Odanın tabanında fayans döşeli kısmın fayans döşeli olmayan kısmı oranı. Şöyle soruya baktığımda yarısıymış gibi geliyor ama sayıyorum şimdi. Fayans döşeli kısımları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da aşağıda var, 12 tane. Fayans döşeli olmayan yerlerden 1, 2, 3, 4, 5. İkisini birleştirirsem 6, 7, 8, 9, 10. Birleştirirsem 11. Bunların 4'ünü birleştirirsem burayı, burayı, burayı ve burayı birleştirirsem 12. Yani cevap 12 bölü 12'den 1 tam çıktı çocuklar. 10. sorudayım. Eşkenar dörtgenin alanı köşegenlerin çarpımının yarısına eşittir. Önce bir bilgi vermiş, bilgiye dayanan bir şekil çizmiş, ondan sonra şekilde göstermiş. Selim Bey alanı 200 metrekare olan kare şeklindeki bahçesinin 4 köşesine, şimdi bir kare şeklinde bahçe yapıyorum. Bahçemizin alanı 200 metrekare. 4 köşesine sulama fıskiyesi yerleştirmiştir. Fıskiyelerin her biri yerleştirildiği yerden 8 metreye kadar olan bölgeyi sulayabilmektedir. Şimdi burada bir fıskiye var. Böyle 8 metreye kadar olan yeri suluyor. Aynı şekilde burada var. Bu da böyle suluyor. Dengeli çizmeye çalıştım ama şurası biraz az oldu. Selim Bey bahçesinin sulanmayan bölümüne köpeği için kare şeklinde bir kulübe yapacaktır. Tam ortaya denk getiriyoruz çocuklar. Şuraya bir kulübe yapacakmış köpeği için. Burası sulanmıyor çünkü. Selim Bey'in yapacağı kulübenin alanı en fazla kaç metrekare olabilir diyor. Şimdi şöyle köşegen çiziyorum bakın. Buradan da bir köşegen çiziyorum. Köşegenlerin çarpımının ikiye bölümü nasıl eşkenar burada verdiği formülden eşkenar dörtgenin alanını veriyorsa burada da kullanabiliyorum onu. Yani birbirinin aynısı iki tane sayıyı çarpacağız. Daha sonra 2'ye böleceğiz. 200 çıkacak. Birbirinin aynısı diyorum kare olduğu için. Şimdi E çarpı F bölü 2 eşittir 200 diyelim onların dediği gibi. E çarpı F'nin 400 çıkması lazım. Hangi sayıyı tekrar kendisiyle çarpınca 400 çıkıyor? 20'yi biliyorsunuz. Yani köşegeni 20, köşegeni 20. 8 santim şuraya kadar sulayabiliyormuş. 8 santim de şuraya kadarmış. Pardon, santim değil, 8 metre, 8 metre sulayabildiği yermiş. 20'den 8'leri çıkartırsam ortaya 4 kalıyor. Aynı şey bunun için de geçerli. Buraya da 4 kalıyor. Şimdi yine E çarpı F bölü 2 yapıyorum. 4 çarpı 4 16. 16 bölü 2'den 8 metrekare. Şu ortanın alanı. Bayağı zor bir soruymuş. 11. sorudayım. MUBA dikdörtgenin içine köşelerine MUBA'nın büyük harflerini vermiş.
Şeklin içine şekildeki bir EDC üçgeni çiziliyor. Şimdi UB 18 santim demiş. UB dediği yer neresi? Uzun kenar. Uzun kenarın 18 santim olduğunu yazdım. EU 3 santim demiş. Şurası 3 santim. Onu da yazdım. Burada biraz orantı var. MU yani bunun tamamı UE'nin 5 katı. UE'nin 3 olduğunu söylemiştik. 3'ün 5 katı 15. 15'ten 3 çıkartırsam şuradaki M ile E arasında 12 kaldı. Devam ettim. MA yani bunun tamamı DC'nin 3 katı. O zaman 18'i 3'e bölersem burası 6. Tamamı 18'dir çünkü. Şuradaki üçgenin alanını bulması kolay artık. Taban 6, yükseklik 12. 6 çarpı 12 bölü 2. Üçgenlerde mutlaka bölü 2 var. Cevabı 36 santimetre kare. Buradaki DEC üçgeninin alanı. DEC üçgeninin alanının MUBA dikdörtgenin alanına. Şimdi dikdörtgenin alanını bulalım. Uzun kenarı 18, kısa kenarı 15. 18 ile 15'in çarpımı 270. Bu da MUBA dikdörtgeninin alanı. Santimetre kare yazdım. Bunun ikisine birbirine oranını istemiş. Yani 36 bölü 270. Çocuklar sadeleştirildiğinde cevabım 2 bölü 15 kalıyor. Selma 30 santim uzunluğundaki bir telden bir kenar uzunluğu 1 santimetreden farklı en çok kenara sahip olacak şekilde düzgün çokgen elde ediyor. Yine 30 santim uzunluğundaki bir telle bir iç açısı 90 dereceden büyük en az kenarlı düzgün bir çokgen oluşturuyor. Şimdi 1 santimden farklı dediği için ben bunu 2 santim alsam, 30'u 2'ye bölsem 15 kenarlı olsa. 15 kenarlı en çok kelimesinin karşılığı. Yani buradan dış açıları farklı diyor. 15 kenarlı bir çokgenin dış açısı 360 bölü 15'ten 2 kere var 24 derece çıkar. Şimdi en çok kenara sahip olsun dedi. 1 santimden farklı aldık. 2 santim olarak aldık. Onun için 32'ye böldük. 15 kenarlı çıktı. 360'ı 15'e böldük. 24 derece. Şimdi de 90 dereceden büyük diyor. 90 derece deseydi bu 4 kenarlı olurdu. Ama 90 dereceden büyük dediği için 5 kenarlı olsun. 5 kenarlı olsun. Yani beşgen olsun çocuklar. Beşgenlerde biliyorsunuz bir tane iç açı 108 derece. 180'den de 108'i çıkardığım zaman dış açı da 72 derece. Aradaki farkı soruyor. 72'den 24'ü çıkartırsam cevabım 48 derece çıkacak. Haftaya çemberlere geçeceğim çocuklar. Onun için bu konuyla ilgili bir problem, bir soru kalmasın. Bütün elinizdeki kaynaklardan çokgenlerdeki alanlar bitsin lütfen. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.